Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renkten çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatacağım. Evet, hemen sizlere iplerimi ve ipimi ve tığımı tanıtarak başlayayım. Tığımın markası Tunç, pembe renginde, tığım ince. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben ipimi doladım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek ikili zincir vurarak yapım aşamalarına başlayalım. Yapacağımız model çantalarda, bebek battaniyelerinde, atkılarda, berelerde birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Şöyle göz kararı model anlatmaya yetecek kadar zincir çekeceğim. Benim için bu kadar zincir yeterli model anlatabilmek adına. Hemen buradan bir, iki sefer doluyorum. bir, iki, üçüncü zincir boşluğuma batarak burada bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki sefer doluyorum. Sıradaki zincir boşluğuma batarak burada yine üçlü trabzan. bir, iki, iki sefer doluyorum. Sıradaki zincir boşluğumuza tekrar üçlü trabzan yapıyoruz. İki sefer doluyorum. Sıradaki zincir boşluğuma. Bu şekilde bu sıramızı sıra sonuna kadar dolduralım. Evet, ilk sıramızı alt kısmını yapıp sıra sonuna kadar geldik. Burada üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve modelimi çeviriyorum. bir, iki, iki sefer doluyorum. Hemen birinci değil ikinci trabzanımın başına batarak burada bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum. İki tanesi kenar kısmımız için duracak. bir, iki sefer doluyorum. Hemen buradan bir, iki, dört tanesini kullanacağız. bir, iki, üçüncüye batarak burada bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki sefer doluyorum. Hemen sıradakine bir, iki, üçlü trabzan. İpimi doluyorum. Tekrar bir, iki sefer doluyorum. Burada bıraktığımız iki tane boş trabzanımızı şöyle arkasını çevirerek ilk birinci trabzanın başına batarak şöyle burada bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum. İki sefer tekrar doluyorum. Hemen yanındaki zincir boşluğuna tekrar batarak İki tane zincir boşluğumuz vardı. Üçlü trabzan yapıp ve modelimizi ön tarafa doğru çeviriyoruz. Modelimiz kurulmaya başladı. Tekrar iki sefer doluyorum. Yine aynı işlemle bir, iki, üçüncü trabzanımın başına batarak burada üçlü trabzan yapıyorum. İki tane arada bıraktık. bir, iki sefer doluyorum. Hemen sıradaki trabzanımın başına batarak yine üçlü trabzan yapıyorum. Burası boş kaldı. İki sefer doluyorum. Arka tarafına çeviriyorum. İlk bırakmış olduğum zincir boşluğuma batarak burada bir, iki, üçlü trabzan. İki sefer doluyorum. Hemen yanındaki zincir boşluğuma batarak yine ikili trabzan yapıp ve ön tarafına çeviriyorum. Tekrar iki sefer doluyorum. bir, iki, üçüncü zincir boşluğumuza batarak trabzanımızın başına diyelim. Üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Tekrar iki sefer doluyorum. Arka tarafını çeviriyorum. İlk trabzanımızın başına batarak üçlü trabzan, iki sefer doluyorum. Hemen sıradakine bir, iki, üçlü trabzan ve çeviriyorum. Burayı da hemen bir tane daha aynısından yapacağım. Sonrasında kenar kısmı için geleceğim. Sıra başına gelelim. Evet, bu şekilde yapıp bir tane daha yaptım. Sıra başı sonuna geldim. bir, iki sefer doluyorum. Başta iki tane yapmıştık. Hemen sonda da iki sefer dolayıp hemen ilk trabzanımın başına batarak üçlü trabzan yapıyorum. Doluyorum. Zincirimin içine batarak yine üçlü trabzan. İlk sıramızı bu şekilde yaptık. Tekrar buradan bir, iki, üç zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. İki sefer doluyorum. Hemen birinci değil ikinci trabzanımın başına batarak burada yine üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Kenarlarımız iki iki şeklinde devam ediyor. Tekrar iki sefer doladım. Bakın bir, iki, üç, dört tane trabzanımız vardı. bir, iki tanesini bırakıp üçüncüye batıyorum. Burada yine bir, iki, üç. iki sefer doladım. Hemen sıradaki trabzanımın başına bir, iki, üç. Hemen bakın burası boş kaldı. iki tane iki sefer dolayıp arkasını çeviriyorum. İlk zincir boşluğumuza şöyle trabzanımızın başına batarak Burada yine bir, iki, üçlü trabzan. İki sefer doluyorum. Hemen boş kalan diğer trabzanımızın başına batarak burada da yine üçlü trabzan ve modelimizi çeviriyoruz. Önü arkası yok arkadaşlar. Çift taraflı, önlü arkalı kullanılabilir bir model. Tekrar iki sefer doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye batarak bir, iki, üçlü trabzan. İki sefer doladım. Sıradakine bir, iki, üçlü trabzan. İki sefer doladım. Arkasını çeviriyorum. İlk trabzanımızı başına üçlü trabzan. İki sefer doluyorum. Sıradakine yine üçlü trabzan. Modelimiz çok gösterişli, çok kolay bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yine iki sefer doluyorum. bir, iki, üçüncü trabzanımın başına batarak buraya yine üçlü trabzan. İki sefer doluyorum. Sıradaki trabzanımın başına üçlü trabzan. İki sefer doluyorum. Arkasını çeviriyorum. Yine ilk trabzanımızı üç, üç ilk trabzanımızın başına üçlü trabzan yapıyoruz. Sıradakine üçlü trabzan. Hemen bir tane daha yapacağım buraya. Sonrasında kenar için geleceğim. Evet, burayı da yaptım. Yine iki sefer doluyorum. Hemen ilk trabzanımın başına batarak burada üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç. İki sefer doladım. Zincirimin içine batarak üçlü trabzan. Modelimizde değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Bundan sonrası sıra tekrarı. Bakın modelimiz kendini belli etmeye başladı. Yine bir, iki, üç zincir çekip çeviriyorum. Bir, ikinciye batarak yine burada üçlü trabzan, iki sefer doluyorum. bir, iki, üçüncü trabzanımın başına üçlü trabzan yapıyorum. Doluyorum. Sıradakine önlü arkalı kullanabileceğiniz çok güzel örgü modeli. Hemen çeviriyorum. İlk trabzanımın başına üçlü trabzan doluyorum. Sıradakine üçlü trabzan. Modelimiz bundan sonrası zaten ilk sıradan sonrası hepsi sıra tekrarı. Burada ne yaptıysak burada aynısını, burada ne yaptıysak burada aynısı şeklinde devam ediyor. Hemen ben büyük bir parçada yapacağım. Modelimin son haliyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, çok kullanışlı bir model. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.